Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben online eğitmen Hasan. Bugünkü eğitimimizde blog nedir? Blogda ne yapılır? Hangi sitelerden ücretsiz olarak blog kurabiliriz? Hangi sitelerden blog kursak daha iyi olur? Hangi sitelerden para kazanabiliriz? Bu paralar ne kadar olur? Ne kadar kazanabiliriz? Bu videoda bunlara değineceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde eğitime geçelim. Öncelikle arkadaşlar masaüstümüze geldiğimiz zaman birden fazla Blogger gibi veya Wix gibi veya WordPress nokta com veya WordPress nokta org gibi, Weebly gibi veya Tumblr gibi farklı blog kanalları da var ve bunlar için de sizlere zaten ne yapacağız? Hızlı bir şekilde hatırlatma yapacağız. Şimdi gelelim asıl konumuza. Blog nedir? Blog aslında bir web sitesidir arkadaşlar. Yani kullanıcıların web siteleri gibi diyebiliriz ama blog da şu şekilde oluyor. Bir firmayı, bir ürünü veya bir şeyi tanıtmak, bir şey hakkında bir yazı yazmak yerine kullanıcılar genelde kendi fotoğraflarını, kendi videolarını, kendi yorumlarını, kendi düşüncelerini, kendi makalelerini, kendi içeriklerini yayınlıyorlar. Makale dediğime bakmayın arkadaşlar. Genelde kullanıcıların kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini aktardığı bölümlerdir bloglar. Web siteleridir aslında. Bloglar da bir web siteleri, web sitesi. Şimdi ücretli olarak bir domain, bir hosting alıp bir blog kurabiliriz. WordPress üzerinden veya özel kodlarla kurabiliriz veya farklı bir C M S programı kullanabiliriz veya dediğim gibi özel bir kodla ne yapabiliriz? Bir web sitesi yazabiliriz. Daha sonra kafamızdan içeriklerimizi paylaşırız ve bizim bir blogumuz olmuş olur arkadaşlar. Kısacası blog neymiş? Kendi duygu ve düşüncelerimizi, kendi isteklerimizi paylaştığımız resim, görsel, video hiç fark etmez. Bu web sitelerinde ne diyoruz? Blog diyoruz. Peki ana menümüze geldiğimiz zaman burada herkesin çokça bildiği arkadaşlar Blogger'ı görmektesiniz. Blogger'dan çok hızlı bir şekilde blogunuzu oluşturun diyerek kendi blogunuzu oluşturabilirsiniz. Bizim burada asıl konumuz buradaki wordpress arkadaşlar. Çünkü bu eğitim seti içerisinde WordPress'ten sıfırdan sona kadar bir blog sitesi oluşturacağız. Bir önceki WordPress eğitimlerimde kullanıcılar bana şu şekilde söylemiş. Yani siz değerli arkadaşlarım, hani bunları parça parça anlatmak yerine bir site kuralım ve bunun tamamının en sonundan, kusura bakmayın arkadaşlar bu arada şimdiden sürçülisan edersek affola. Bu sitenin sonunda nasıl göründüğünü bir görelim demişler. Ben de bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Sıfırdan bir web sitesi yapacağız. Tabi alan adı ve domainimiz alık bizim. Siz de ne yapacaksınız? Bir alan adı ve domain alacaksınız ve bu web sitelerimizi kuracağız. Ama ondan önce Blogger arkadaşlar. Blogger'ın Google'ın bir hizmetidir ve ücretsiz olarak ne yapabiliriz? Bloglarımızı buradan yayınlayabiliriz ve hızlı bir şekilde Google'ın para kazanma uygulaması diyeyim artık, uygulaması olan AdSense'ye hızlı bir şekilde bağlayabilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar hızlı bir şekilde zaten kurulduğunu buradan görebiliyorsunuz. Özel bir alan adı da buraya ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz de hizmet şartlarını buradan inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde Wix arkadaşlar, bunu zaten birçoğunuz duymuştur. Buradan fiyatlandırma konusuna geldiğiniz zaman arkadaşlar buradaki fiyatlandırmanın birazcık fazla olduğunu görebileceksiniz. altmış T L olarak bunu göreceksiniz arkadaşlar. Ancak ücretsiz bir hesap oluşturduktan sonra wix nokta com'dan sonra ücretsiz bir web sayfası oluşturabilirsiniz. Ama bu oluşturduğunuz web sayfasının belli bir kotası var ve en altta Wix'in kendi logosu vesaire gözüküyor işte ve farklı tasarımlar kullanamıyorsunuz. Bu Blogger için de geçerli ancak Blogger için temalar var arkadaşlar. Temaları yükleyebilirsiniz. Daha sonra ben hostingle, domainle uğraşmak istemiyorum ama WordPress altyapısı kullanmak istiyorum derseniz wordpress nokta com'a gelirsiniz arkadaşlar ve buradan ne yaparsınız? Fiyatlandırmaya gelirsiniz. Buradan kişisel bir hizmet satın alırsınız arkadaşlar. İstediğiniz temayı da buradan kullanabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem wordpress nokta org'a gelip buradan WordPress'i indirip kendi hostinginizin içerisine kurmanız. Zaten hesapladığınız zaman şununla aynı fiyata geliyor, hatta daha ucuza geliyor arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru indiğiniz zaman zaten WordPress çoğunuz biliyordur. WordPress'i anlatmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde blog oluşturabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl konumuza. Biz bir blog oluşturarak ne kadar para kazanabiliriz? Öncelikle arkadaşlar size buradaki bağlantıyı vereceğim. Buradaki bağlantıyı kullanarak hemen açıklama kısmından tıklayarak kendi bölgenizde ne kadar para kazanabileceğinizi, ne kadar tıklanmaya, ne kadar ziyarete, ne kadar para kazanabileceğinizi sizlere buradan aktarmaya çalışacağım. Şimdi Avrupa, Orta Doğu veya Afrika diyelim. Çünkü biz bu bölgede yer alıyoruz. Kategori. Buradan kategorimiz çok önemli arkadaşlar. Siz mesela ne paylaşmak istiyorsunuz? Mesela bir blogunuz var ve finans hakkında içerikler paylaşmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum, dolar düşecek, yükselecek, euro düşecek, yükselecek, altın, piyasalar, borsa veya coinler gibi, kripto paralar gibi bu tarz bir şeyler paylaş- paylaşmak istiyorsunuz diyelim. Finansı seçiyorsunuz ve hesapla diyorsunuz. Aşağıya geldiğiniz zaman aylık sayfa görüntülenmeniz burada gözükür arkadaşlar. Potansiyel yıllık gelirinizi de buradan görebilirsiniz. Ve buradaki potansiyel yıllık gelire aldanmayın arkadaşlar. Çünkü bu yıllık gelir şunlara göre değişebilir. Bulunduğunuz ülkeye, bölgeye, sayfanızda gösterilen reklam sayısına, reklam verenlere göre bunlar değişebilir ve giren kullanıcılara göre, tıklanma oranlarına göre bunlar birçok farklı kritere göre değişebilir ama en az bunun yarısını kazanırsınız diyelim. Sayfa görüntülenmeniz arttıkça yıllık kazancınızın da arttığını buradan görebilirsiniz. Diyelim ki kategorimiz finans değil de ne olsun? Hemen sağlık seçelim. Sağlık hakkında haberleri yapıyoruz diyelim. Hemen geldiğimiz zaman bakın bunun daha az para verdiğini buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer asıl amacınız para kazanmaksa, yüksek paralar kazanmaksa buradan her kategoriyi seçerek, örnek veriyorum teker teker bunları seçerek diyelim ki bilim. Gördüğünüz gibi veya hemen aşağıya doğru indiğimiz zaman arkadaşlar seyahat diyelim. Hesapla dediğimiz zaman gördüğünüz gibi seyahatin bin izlenme başına verdiği para finanstan daha az ama eğitimden daha fazla.
Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi seyahatinki eğitimden daha fazla. Şimdi alışverişe geldiğimiz zaman ve hesapla dediğimiz zaman gördüğünüz gibi burada bunların hepsini siz teker teker kendiniz deneyebilirsiniz. Benim burada sizlere anlatmak istediğim şey şuydu. Blog nedir? Ücretsiz blog kurabileceğiniz web siteleri ve blogdan ne kadar para kazanabilirsiniz. Bir sonraki eğitimlerimizde bir blog teması nasıl olmalı? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ve blog temasını bulabileceğiniz web sitelerine değineceğiz. Bunları nasıl satın alabilirsiniz veya ücretsiz bir şekilde nasıl kullanabiliriz? WordPress üzerinden bunlara değineceğiz. Hadi wordpress üzerinden bir blog sitesi kuralım ve bu blog sitesini yayınlayalım. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer hala kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer merak ettiğiniz sorular varsa hemen bu videonun altına yazabilir veya diğer eğitim setlerinin altına bunları belirtebilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Bu arada sosyal medyadan da bizleri takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin.